Ben silah tüccarıyım kardeşim. Parası olan herkese silah satarız.
Paranı kaybedersen yine kazanırsın. Gücünü kaybedersen geri alırsın.
Sizi kim satın aldı söyle!
Namını kaybedersen her şeyini kaybedersin. İyi ki varsın be Nazlım.
Hızır beni rezil etti. Kocamdır. Ama çocuklarımı rezil etmesine izin vermem. Hızır'ın bir kızı var, bir de oğlu. Üçüncü bir çocuğu yok. Olmayacak. Ben Meryem Çakırbeyli. Tanıyorum sizi.
Arkadaş kaldım karıların arasına da, kaldım karıların arasına.
Kaç aylık?
Üç buçuk.
Yalan söyleme. O çocuğu aldıracaksın. Ben de senin bir ömür boyu hamin olacağım. Son nefesine kadar sıkıntı yaşamayacaksın.
Bırak! Bana nasıl ihanet edersin?
Ben kimseye ihanet etmem Ünal Bey.
Eğer evet dersen biz Ünal Kaplan'ı bitiririz, sen en büyük olursun.
Ne diyelim? Azdan az, çoktan çok gider. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.